Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne de ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al gelin gibi Bir hazine ki görünmez dibi Allah cemildir cemal onun tecellisi Güzeli yeşilden aldan mı sandın Çok istesen de inadın olmaz Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun. Bildiğin bilemediğin öz onun Dediğin diyemediğin söz onun Kelamı dudaktan dilden mi sandın? Allah dilerse azlar çok olur O dilerse varlar yok olur Allah dilerse açlar tok olur Tokluğu paradan puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde Ateşler gülzar olur türlü esrar işinde Oğul razı kurbandır babasının peşinde Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın Zulmün kucağında Musa'lar doğar açılır bahra ahmer küfarı boğar sükût edince esbab buldurcun yağar yoksa sen nusreti Ebabilden mi sandın Ka gülersin Kah göz yaşına gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına eden odur, eleyen o. Kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mi sandın? O'nun sanatı varlığının akışında O'nun şefkati ananın bakışında Allah'ın rahmeti suyun akışında Suyu pınardan gölden mi sandın? Ellerin titrer fer kesilir gözlerde Kapılırsın pek amansız bir derde Maraz musibet ancak bir perde Kul eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar Rahmete bakarsın ümidi artar kurtar beni Allah'ım kurtar bizi ya Rab kurtar ey gönül necatı amelden mi sandım? ne sandın